Merhabalar, Olumlama Lab kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 2025 yılında Aslan Burcu'nu bekleyen büyük değişimleri, bilinmeyen sırları ve spiritüel mesajları konuşacağız. Aslan Burcu için 2025 yılı güçlenme, kendini yeniden keşfetme ve sahneye çıkma yılı olacak. Doğuştan lider olan Aslan burçları, bu yıl hayatlarının pek çok alanında ön planda olmayı, kendi otoritelerini kurmayı ve özgüvenlerini sınamayı deneyimleyecekler. Ancak bu yükseliş ve dönüşüm süreci yalnızca dış dünyada değil, iç dünyada da derin etkiler yaratacak. 2025 yılı boyunca Plüton'un Kova burcundaki uzun yolculuğu, Aslan burçlarını ilişkiler, bireysel kimlik ve otorite konularında büyük derslerle karşılaştıracak. Aynı zamanda Jüpiter'in etkisi, kariyer ve finansal konularda büyük fırsatlar getirirken, bazı aslan burçlarını keskin seçimler yapmaya zorlayacak. Bu yıl kendinizi gerçekten güçlü, başarılı ve özgün bir birey olarak konumlandırma fırsatını elde edeceksiniz. Fakat bu yolculuk, eski benliğinizden sıyrılma ve bazı konfor alanlarınızı terk etme gerekliliğini de beraberinde getirecek. Bugün yalnızca yüzeysel astrolojik tahminler yapmayacağız. Derinlere ineceğiz. 2025'in Aslan Burcu için nasıl bir ruhsal dönüşüm yılı olacağını keşfedeceğiz. Hazırsanız 2025'in Aslan burçlarına getirdiği fırsatları ve dersleri birlikte inceleyelim. 2025 Aslan Burcu Liderliğini yeniden tanımlama yılı. 2025 yılı Aslan burçları için eski kalıpları kırma, yeni bir vizyon oluşturma ve bireysel gücünü keşfetme yılı olacak. Öne çıkacak temalar şunlar olacak. İçsel ve dışsal liderliği güçlendirmek. Eski benliği bırakıp yeni bir kimlik inşa etmek. Kendi otoriteni kurmak ve başkalarına bağımlılıktan kurtulmak. İlişkilerde yeni dengeler oluşturmak. Kariyer ve finansal açıdan büyük kararlar almak. Bu yılın en büyük mesajı şu olacak. Güçlü olmak için her zaman savaş vermek zorunda değilsin. Bazen en büyük güç, kendini ve yolunu doğru seçmekten gelir. Aslan Burcu 2025 Kariyer ve finansal dönüşümler. Aslan burçları için 2025 yılı kariyer açısından büyük sıçramalar ve önemli değişimler getirecek.
Bu yıl özellikle yönetim, medya, sanat, liderlik pozisyonları, girişimcilik ve teknoloji alanlarında çalışan Aslan burçları için büyük fırsatlar ortaya çıkacak. Ancak Plüton'un Kova burcundaki etkisi iş hayatınızda büyük değişimlere neden olabilir. Eğer kariyerinizde bir süredir bir durgunluk yaşıyorsanız, 2025 sizin için büyük bir yenilenme yılı olacak. Bu yıl iş hayatınızda şu konular ön plana çıkacak. Mevcut işinizde bir yükseliş ya da otorite kazanma süreci, yeni bir iş kurma, farklı bir sektöre geçiş yapma olasılığı, maddi konularda büyük dalgalanmalar ve yeniden yapılanma gerekliliği, özgürlüğünüzü kazanmak için risk alma ihtiyacı. Özellikle Mart ve Nisan ayları kariyerinizde büyük kararlar almanız için önemli zaman dilimleri olabilir. Eğer yeni bir iş girişiminde bulunmak istiyorsanız, bu dönemleri iyi değerlendirmelisiniz. Bu yılın iş hayatındaki ana mesajı şu: gerçek liderlik, yalnızca dış dünyada güçlü olmak değil, kendi iç dünyanı da yönetebilmektir. Aslan Burcu 2025. Aşk ve ilişkilerde dönüşüm. Aslan Burcu için 2025 yılı ilişkiler açısından önemli sınavlar ve yeni başlangıçlar getirecek. Bu yıl aşk hayatınızda şu konular ön plana çıkacak. İlişkilerde güç dengelerini yeniden kurmak. Gerçekten sevgi mi yoksa ego mu peşinde olduğunu anlamak. Geçmişte yaşanan aşk acılarını geride bırakmak ve yeni bir başlangıç yapmak. Uzun süreli ve kalıcı bir ilişkiye adım atmak. Eğer uzun süredir devam eden bir ilişkiniz varsa, bu yıl ilişkinizin gerçekten ne kadar sağlam olduğunu test edeceksiniz. Eğer partnerinizle sağlıklı bir dinamik içerisindeyseniz, 2025 sizin için ilişkide bir sonraki adıma geçme yılı olabilir. Ancak eğer ilişkinizde güç savaşları ve manipülasyonlar varsa, bu yıl bu ilişkiyi sonlandırmanız kaçınılmaz olabilir. Bekar Aslan burçları için 2025 yılı ruhsal olarak derin ve dönüştürücü bir aşk deneyimi sunabilir. Ancak bu ilişki alışık olduğunuzdan farklı bir enerjide olabilir. Bu yıl aşk hayatınızdaki ana mesaj şu: gerçek aşk yalnızca tutkuyla değil, içsel uyum ve dengeyle inşa edilir. Aslan Burcu 2025. Spiritüel uyanma ve kendini bulma.
Aslan Burcu için 2025, ruhsal farkındalık açısından büyük bir yıl olacak. Bu yılın enerjileri sizi içsel olarak büyümeye, ruhsal yeteneklerinizi keşfetmeye ve bilinçaltınızdaki engelleri kaldırmaya yönlendirecek. Öne çıkacak konular: Özgüveni daha derin bir seviyede anlamak, İçsel huzuru bulmak için meditasyon ve spiritüel çalışmalara yönelmek, kendi iç sesini dinlemek ve içsel rehberliğine güvenmek, egonun gerçek gücünü anlamak ve içsel liderliğe odaklanmak. Bu süreçte ateş enerjisinden faydalanmak, meditasyon yapmak, yazı yazmak ve yaratıcı aktivitelerle ruhunuzu beslemek size çok iyi gelecek. Olumlama önerisi. Ben içsel gücümü keşfediyorum. Gerçek liderliğimi sevgiyle inşa ediyorum. Hayatımı bilinçli ve özgüvenle yönetiyorum. Bu olumlamaları her gün tekrar ederseniz, 2025'in enerjisini daha bilinçli bir şekilde yönlendirebilirsiniz. Aslan Burcu 2025 Son mesaj ve uyarılar. İş hayatında büyük kararlar almadan önce bilinçli hareket et. Aşkta güç savaşlarından kaçın ve gerçek sevgiyi deneyimlemeye odaklan. Ruhsal olarak derinleşmek ve içsel rehberliğini keşfetmek için zaman ayır. Başkalarının seni yönlendirmesine izin verme. Kendi yolunu çiz. 2025 yılı, Aslan burçları için büyük bir yükseliş, kendini bulma ve bireysel gücünü ortaya koyma yılı olacak. Sen bu değişime hazır mısın? Yorumlara yaz. Bir sonraki videoda Aslan Burcu için özel olumlamaları paylaşacağım. Kendi enerjinizi yükseltmek ve hayatınızı bilinçli olarak şekillendirmek istiyorsanız mutlaka takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.